Tüp bebek tedavisinde başarı oranı nedir? Tüp bebek tedavisinin başarı oranı biliyoruz ki çifte göre değişiklik gösterir. Çünkü en belirleyici faktör aslında anne adayının yaşıdır. Kadın yaşı bir çiftin tüp bebek tedavisi sonrasında elde edeceği gebelik şansını etkileyen en önemli faktördür. Biz biliyoruz ki kadın yaşı ne kadar gençse, özellikle 20'li yaşlarda üretilen yumurtaların kalitesi o kadar yüksek olmaktadır. Yani kaliteden kastımız sağlıklı yumurta üretme ihtimali 20'li yaşlarda en yüksek düzeydedir. Buna bağlı olarak da elde ettiğimiz embriyonun rahime tutunma şansı, yani gebelik elde etme ihtimalimiz de 20'li yaşlarda en yüksek düzeye ulaşmaktadır. 30'ların başı yine 20'lere benzer rakamlarda gebelik elde edebildiğimiz yaşlarken 30'lu yaşların ortasından itibaren hele ki 38 yaş sonrasında biz biliyoruz ki çok güzel görünümlü, çok kaliteli embriyolar nakletsek de gebe kalma şansı aynı kalitede embriyoyu naklettiğimiz 20'li yaş grubundaki anne adayına göre belirgin olarak düşmektedir. Demek ki en önemli faktörlerimizden biri de başarıyı etkileyen en önemli faktörümüz kadın yaşı. Bir diğer etken embriyo kalitesi ve naklettiğimiz embriyonun sayısı. Biz eğer transferimizi 5. gün iyi kaliteli blastokist aşamasında bir embriyo ile yaparsak her yaş grubu için söyleyebilirim ki gebelik şansı daha yüksek olmaktadır. Çünkü biliyoruz ki 3. gün iyi kalitedeki embriyoların ancak %40-42'si 5. gün iyi kaliteli blasta dönüşebilmekte. Bir kısmı bu gelişim evrelerinde duraksamakta ya da kalitesi daha düşük, gelişimi daha yavaş olabilmekte. O yüzden tüp bebek tedavisi sonrasında nakledilen embriyonun günü, sayısı ve kalitesi yine gebelik oranlarını çok etkileyen faktörlerin başında geliyor. Yani unutmamalıyız ki aslında tüp bebekte %100 başarı diye bir kavram yok. Mutlaka gebelik olacak, garantili bir tedavi gibi düşünmemek gerekir. Eğer anne adayının yaşı 20'li yaşlardaysa 5. gün blastokist aşamasında iyi kaliteli bir embriyo naklettiysek, ilave bir rahimle ilgili ya da genel sağlıkla ilgili bir sıkıntı yoksa gebelik oranları %60'ların üstünde olabilirken yaş ilerledikçe bu rakam düşmekte ve 40'lı yaşlardan sonra da %30'ların altına kadar inmektedir.